Çorum Belediyesi dört sentetik halı saha yapacak. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın katkılarıyla yapılacak olan dört yeni sentetik halı sahayı Nisan ayı içerisinde tamamlayıp çocuklar ve gençlerin hizmetine sunacaklarını ifade etti. yirmi dört çarpı kırk dört metre ebatlarındaki sentetik halı sahaları ilk etapta Gülabibey ve Mimarsinan'a, sonrasında ise Bahçelievler ve Üçtutlar mahallelerine yapacaklarını ifade eden Başkan Aşgın, buradaki çalışmalarımız tamamlanınca çocuklar ve gençlerimiz güvenli bir oyun alanı daha kazanmış olacaklar dedi. Belediye Başkanı Aşgın'ın sentetik halı saha temel atma çalışması ziyaretine eşlik eden Gülabibey Mahalle Muhtarı Hasan Belli de Başkan Aşgın ve ekibine teşekkür etti.
Mahallemizde ilk olan spor alanı halı saha. Mahallemizde şu anda gördüğünüz gibi betonu atılmaya başlandı. İnşallah yanına da yüzme havuzumuz yapılarak mahallemizdeki gençlerimize, çocuklarımıza güzel bir alan olarak kazandıracağız. Bu hizmetin buraya yapımında belediye başkanımıza, hizmetin kazandırılmasında emeği olan tüm herkese çok teşekkür ediyorum.